Öylesine dünyaya meyil ettik ki sanki dünyada bizden önce hiç kimse yaşamadı da bize örnek olacak bir kalıntı kalmadı gibi davranıyor. Halbuki bizden önce Karunlar vardı. Bizden önce Firavunlar vardı. Karunlar yere battı, Firavunlar suda boğuldu. Yok oldular. Saltanatlarından, güçlerinden, kuvvetlerinden, kudretlerinden hiçbir şey kalmadı. Siz zannediyorsunuz ki ben dünyada baki kalacağım. Öyle zannediyorsunuz. Hocam öyle olur mu ya? Ölüyoruz, biliyoruz biz bunu. Mesele o değil. Senin söylemin değil mesele. Yaşantına bak bakalım. Dünyada kalacakmış gibi mi yaşıyorsun? Yoksa hemen ölecekmiş gibi mi davranıyorsun? Hayır. Sen, senden öncekiler nasıl toprak olup gittiyse sen de toprak olup gideceksin. Senden öncekilerin gittiği yere gideceksin. Belki nasibin olacak bir mezar taşın olacak. Belki nasibin olmayacak bir mezarın dahi olmayacak. Onu bile elde edip edemeyeceğimiz belli olmayan bir hayatın içerisindeyiz. Senden geriye övündüğün malın, mülkün, makamın kalacak. Onlar da Allah Resulü'nün bedduasına sebep olacak. Nedir o beddua? Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, altın ve gümüş paranın, kibir ve gurur taşıyan elbisenin kulu olan helak olsun diyor Allah Resulü. İfademi anladınız herhalde. Tefsire gerek yok. Bugün bizim elde ettiklerimiz bize bunları oluşturmuyor mu? Oluşturuyor. Allah Resulü diyor ki helak olsun diyor. Perişan olsun diyor. Çıkar düşkünü kişiye verilirse memnun olur, verilmez ise razı olmaz. Ne yapar? İlahi taksime ve takdire isyan eder diyor. Biz böyleyiz. Allah bir şey verdiği zaman deriz ki ben kazandım ya, çalıştım, elde ettim. Allah vermese ne alıyorsun sen? Sen de sekiz saat çalışıyorsun, ben de sekiz saat çalışıyorum. Bendeki mal ayrı, sendeki mal ayrı. Niye eşit değil? E çünkü burada bir imtihan var. Kimisi kazanacak, kimisi kaybedecek. Ve bu imtihanda kimisi zengin olacak, kimisi fakir olacak. Aa şu değil. Ben bunu söylerken her seferinde altını çiziyorum. Fakirlik edebiyatı yapmayacak kimse. Kimse fakirlik edebiyatı yapmayacak. Evet, fakir olun, sabredin. Allah size bir gün verir. Öyle değil. Sen elinde güç varsa hakkı teslim edeceksin fakire. Fakir de zengin olma imkanı varsa sen onun önünü açacaksın. Sen yiyeceksin kıyıda köşede, zekatını vermeyeceksin, sadakanı vermeyeceksin, hiçbir kimseyi görmeyeceksin. E Allah bana zenginlikte imtihan vermiş, ben ne yapayım? Görürsün ne yapacağını. Ne yapacağını görürsün yarın. Bakalım boynuna dolanıyor mu dolanmıyor mu görürsün. Allah için vermediklerinin senin başına nasıl bela olduğunu orada net bir şekilde görürsün.